Senden önce sessizlik ne kadar gürültülüydü bilemezsin. Yalnızlık odalara değil, ruhuma sinmişti. Gülüşünü ilk duyduğumda bir çocuğun ilk adımı gibiydi kalbim. Sende yürümeye başladım. İçime baktım seninle dolmuş. Karanlıkları aydınlatan bir çağrının ışığı gibi. Sen geldin ve ben artık karanlıkta yolumu ezberlemedim. Çünkü adını kalbime yağmurla yazdım silinmesin diye. Ağlarken bile seni hatırlayayım diye. Her sabah gözlerinle uyanmak gibi bir düşüm var. Uyandığım her gerçek senin yokluğuna çarpıyor. Bir fincan çayda, bir kitap sayfasında, bir şarkının orta yerinde sen varsın. Özlemle, derin, yakıcı, sessiz bir çığlık gibi. Ve ben ne zaman bir rüzgar esse sen sanıyorum. Bir kapı aralansa gelişin gibi dinliyorum. Yoksun. Ama içimde öylesine varsın ki yokluğun bile senin kadar güzel. Sana baktığımda ilk gün gibi ama her defasında daha fazla seviyorum. Aşkla, delilikle, kendimi kaybederek. Çünkü seninle kaybolmak dünyada bulunabileceğim en doğru yer. Ellerin ellerime değerken zaman durmuyor. Zaman sen oluyorsun. Dakikalar saçına karışıyor, saatler sesinde kayboluyor ve ben seni her geçen saniyede biraz daha ve biraz daha inandığımdan da öte seviyorum. Biliyor musun sevgilim, ağlamak bile senden geçince güzel. Çünkü gözyaşımda senin izlerin var. Ve ben eğer bir ömür yetecekse bu sevdaya, ona şöyle seslenmek isterim. Kalan, sen bütün ayrılık ihtimallerine inat, bende kalan, bende kalan ve her şeye rağmen bende kalansın.